Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte yeni TikTok akımını izleyip tepki vereceğiz. Başladık bakalım.
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Neredeler Osman?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Neredeler
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan.
Osman? Remix çok iyi olmuş bu arada arkadaşlar. Orijinal videosu.
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı? Hani.
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
<laughs>
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Neredeler Osman?
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Osman ciğerinden ya.
Çok doğal bir video olmuş arkadaşlar. Bence şimdi TikTok videolarını izliyoruz.
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Hani
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan.
onlar Caddebostan.
Para kızı
Çok iyi, çok
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Neredeler Osman?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
<laughs>
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan.
Onlar Caddebostan. Remix çok
Dede, dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
<laughs> iyi olmuş. Melih.
Ya öyle değil.
Ya öyle değil.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Cadde.
Onlar Caddebostan.
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman?
Ben.
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Kızlar neredeler Osman?
Nerede?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan. Para kızı.
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
<laughs>
Ya öyle değil. Kızlar neredeler Osman?
Kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman?
Neredeler Osman?
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Neredeler Osman?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan.
Caddebostan. Umarım remix yapan kişi telif atmaz. Buradan sesleniyorum.
Video çekeceğiz bak.
Reis telif atma.
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim.
Remix sıcak müşteriler gelelim arkadaşlar. Oha oğlum.
Osman! Çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil.
Ha, çok iyi aktivite. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman?
Sesin sahibi.
Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan.
Yani videoyu çeken kız buymuş arkadaşlar.
Ya öyle değil.
Reyhan diye biri.
Dede video çekeceğiz bak.
Dede video çekeceğiz ya.
Dede video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman! Çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Neredeler?
Hani çağırdın kızlar nerede?
Neredeler?
Dede video
Çok iyi arkadaşlar. Yakında yani her tarafta bu sesi duyacağımıza, yani iki üç gün olmuş akım olalı. Her tarafta duyacağız artık. Ne düşünüyorsunuz bu video hakkında yorumlarda belirtmeyi, ekrandaki ölçüler önceki tepki videolarıma gitmeyi unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.